15 yıl önce küçük bir masa etrafında başlayan bir yolculuktu bu bir araya gelmemizin sebebi. Amacımız en başından belliydi. Ailelere, Down sendromlu çocuklarına, kendimize ve topluma artı bir değer katmak. Bu hikayede anneler vardı.
Endişe etme, büyüyorlar ve her şeyi başarıyorlar.
Çocuklarını anlatırken gözleri dolan, sesi titreyen ama yüreği dimdik anneler.
Robert Cem'in Down sendromlu olduğunu doğumdan sonra öğrendik. Hepimiz için büyük bir sürpriz oldu. Bir de erken doğum oldu, biraz birkaç hafta erken doğdu. 2,5 kilo, şöyle şu kadarcık bir şey. İlk anneliğim, ilk babalığı eşimin.
Büyük kızım Kayra Down sendromlu, 2007 doğumlu. Down sendromuyla kişisel olarak tanışmamız o zamana denk geliyor. Biz de Kayra'nın doğumda öğrendik Down sendromlu olduğunu. Ne hissettik derseniz, hayatımda bu kadar korkunç hissettiğim bir an daha yok.
Bize söylenen şuydu: yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Evinize gidin ve seneye yeni bir bebek yapın. Dünyada neler olduğunu öğrenmeye başladığımızda aslında gerçekten yapılacak çok şey olduğunu gördüm.
Bir anda böyle dünyam kapkaranlık oldu o haberi aldığımda. Hatta şeye inanıyordum, herhalde bu bir kabus, ben hala uyanmadım, sezaryendan çıkmadım ve uyanacağım, her şey normale dönecek gibi.
Ben küçük de olsa bir nefes aldım. <sighs> Oldum. Dedim ki evet, çok uzun bir yol, meşakkatli bir yol ama bir yol açabilirim ben. Burada bir yol var ve ben bu yolu açarım.
Eşim dedi ki, Fulya dedi, çocuğumuz özel bir bebekmiş dedi. Orada çok ağladım bir anda. Dedim ki özel bebek ne demek ya dedim. Herkesin bebeği özel zaten dedim. Bir gidip görelim nedir özelliği.
Bir bakış, bir dokunuş, bir parmak tutuşu, hayatın yön değiştirdiği o ilk an.
Sonra o kuvözdeki deliklerden parmağımı uzattım. O filmlerdeki efsane şey oldu. Parmağımı tuttu birden. Ben bir başladım ağlamaya orada. <laughs> İşte aslında benim anne olduğum an o kuvözün başında bebeğin parmağımı tuttuğu an oldu.
Ve içimizde bu durumu birebir yaşamasa da yüreği bu çocuklar için atan, onlara artı bir değer katan biri vardı.
Üç tane çocuğum var, üç tane de torunum var. Down sendromlu bir birey ailemizde yok. Bundan 20 sene önce bir dernekte gönüllü olarak çalışmaya başladım. Ne yaparsın dediler, ne bilirsin? Hiçbir şey bilmiyorum. İngilizce bilir misin? Evet bilirim. O zaman çocuklara İngilizce dersi ver dediler. Tamam dedim. Ders vermeye başladım. Aralarında Down sendromlu bir çocuk vardı, birkaç tane vardı. Çok çok yakın hissettim kendimi. Çok ilgimi çekti. Ben bunu öğrenmek istiyorum dedim. Kızım yurt dışında okuyordu. Bir üniversite buldum. Ve 45 yaşından sonra üniversiteye gitmeye başladım. Orada Down sendromla ilgili her şeyi öğrenmeye çalıştım.
Bir kafede başladı her şey. Kafeler soğudu, hayaller ısındı. Sonra küçücük bir ofise taşındık. Ve o yolculukta bize inanan paydaşlarımız oldu.
Paramız yok, ne yapacağız dedik. Ertesi gün bir arkadaşımızın kızı hastanede yatıyordu. Geçmiş olsuna gittim. Hemen bana bir çek verdi. Allah öyle şeyler yaptı ki bunlar hep ispattı. Biz doğru yoldayız.
Sadece bir destek değil, bir güven duygusuydu bu. Gün oldu, kaplumbağa misali kabuğumuza sığamadık. Tam o anda gelen bir telefonla Türkmen ailesi çatımızı, yuvamızı büyüttü.
Çok mütevazi bir yaklaşımla ve çok kalpten bir yaklaşımla geldiler. Allah utandırmasın, biz de elimizden geldiğince bunun altını doldurmaya çalışıyoruz.
Kararlılığımız ve kapsayıcı bir toplum yaratacağımıza olan inancımızla çalışmaya ve hizmet üretmeye devam edeceğiz.
Hep böyle şey diyorduk. Ya bir kişi işe alsak rahatlayacağız. Bak gerçekten rahatlayacağız.
Aldık, yetmedi. Bir kişi daha aldık, o da yetmedi. Saatler yetmedi, günler yetmedi. İş bölümü yaptık dernek yürüsün diye. İş paylaşımı yaptık, en zor kısım içimizden birine kaldı.
Derneği yürütebilmek için para lazım. O tarafta bana geçti. O da galiba en zor taraf. Evet, evet.
İlk Down sendromu konferansımızı 200 kişilik bir salonda yapacaktık. 600 kişi kayıt yaptırdı.
Ve biz insanları, ben hatırlıyorum, çılgın işi yani tek tek arayıp kalan 400 kişiyi yerimiz yok sakın gelmeyin dedik. Bakın dışarıda kalırsınız sonra mahcup oluruz diye.
Zorluklar olmadı mı? Oldu elbet. Ama bu güçlü ekip tüm zorlu süreçlerden birlikte geçti.
Bir fotoğraf sergisiyle,
İstanbul'da ilk sergimiz oradaydı. İstanbul'da bir AVM'de, orta alanında böyle kocaman meydanında. Tabii AVM'ye saat 10'dan sonra girebiliyorsunuz. İngiltere'den iki kişi geldi, onlar işte işin sahibi olan insanlar. Biz üçümüz, o iki kişi sabah 5'ti oradan çıktığımızda, o sergiyi kurduğumuzda.
bir farkındalık yürüyüşüyle Galatasaray Lisesi'nden tünele uzanan binlerce adımla.
O yürüyüşler, o yürüyüş.
Biz ilk başladığımızda
İlk benim hayalim, <laughs> yurt dışında gördüm
3000 kişilik yürüyüş değil mi?
bütün Down sendromlu çocuklar, evet, nasıl öyle bir şeye rast geldi? Tabii tesadüf değil, çünkü hiçbir şey tesadüf değil. Ama baktım ki bütün Down sendromlu aileler, çocuklar yürüyorlar. Hayalim dedim bunu yapalım ve Galatasaray'da yaptık.
Bir vapurla başlayan projemiz onlarca vapura sığmadı.
vapur yola çıktı, gidiyoruz böyle bir grup teyze oturuyor falan. Sizin çocuğunuz nerede falan diye. Ay bizim çocuğumuz yok, sizin programda gördük, merak ettik neymiş bu diye kalktık geldik. Böyle yaşlı yaşlı teyzeler gelmiş merak edip çok mutlu olduk. Çok güzel, çok keyif aldığımız bir farkındalık etkinliğiydi.
Biz maraton koşuyoruz.
Bu bir cümle olarak kalmadı. Tüm ekibimizle adım adım memleketimizin her bir köşesini gezdik. On binlerce ailenin ve Down sendromlu çocuklarının hayatını değiştirdik. Aileler bize sorduklarında sadece akademik bilgiler vermedik, yaşadıklarımızı anlattık.
Down sendromu tanısı tabii ki bir takım zorluklarıyla geliyor. Ama esas karşılaştığımız zorluk toplumun Down sendromlu insanlar hakkında önceden edinilmiş önyargıları. Yaşadığımız en büyük problemler bu önyargılar yüzünden.
Talep o kadar büyüktü ki biz bile şaşırdık. Adana, Adıyaman, Ankara, Antalya, Eskişehir, İzmir, Kastamonu, Tokat'ta şubeler ve temsilcilikler açtık. Yönetim kurulumuzu büyüttük. Sosyal komitemizi kurduk. Bu yol artık tek bir merkezin değil, bir ülkenin yoluydu. Sonra mı? Ülke sınırları da dar geldi. Avrupa Down Sendromu Birliği Başkan Yardımcılığı ve Dünya Down Sendromu Birliği Türkiye Büyükelçiliği görevini üstlendik.
Ailelerle ilk temas noktamız hayata merhaba dediğimiz
Hayata merhaba dedik. Bebekler ilk doğdukları günden itibaren doğru adımlarla büyüyebilsin diye.
sosyal hizmet uzmanımızla beraber ailelerimiz aslında bizi aradıklarında çocukları için ilk adımları nasıl atacaklar, neler yapmaları gerekiyor bunu öğreniyorlar ve o yalnızlık hissini biraz onlardan alıyoruz.
Bağımsız bir yaşam istedik.
İstemekle de kalmadık. Başarıyoruz.
Bağımsız Yaşam Programı'nın en temel eğitimi bizim ailelere verdiğimiz eğitim. Çocuklarınıza güvenin.
Destekli istihdam dedik. 28 firmada 18 ilde yüzlerce gencimizi istihdama dahil ettik. Beyza'nın annesi Fatma Hanım'ın acaba yapabilir mi sorusuna cevap olduk.
Ne kadar dayanabilir, devamını getirebilir mi?
Bugün Beyza emeklilik hayali kuruyor.
Ben başladım.
Bize bir telefon geldi. Sıla'ya iş imkanı sağlayabileceklerini söylediler. Çok ciddiye almadım açıkçası.
Yaşasın pazartesi sendromu.
Ailelerimizin çocuklarına olan inançlarını güçlendirdik. Şimdi Sıla çalışıyor.
İçimizde sonsuz minnettarlık var. Dernek bizim için bir kurum değil, aile gibi.
Doruk'un annesi Dilek Hanım ve babası Süleyman Bey'in gözlerindeki parlamaydı derneğimizin ışığını yansıtan belki de.
Mutluyuz. İyi ki var.
Evet anneciğim.
Sude'nin babasının boğazına düğümlenen cümlelerdi tamamladıklarımız belki de.
Nasıl anlatayım?
Sude'nin annesi Aysel Hanım'ın yüzündeki tebessüm yolumuzu açtı.
Acaba ben öldükten sonra kime emanet edebilirim kaygısı başlamıştı. Ama bu işe başlama sürecinden sonra artık bugün bile ölsem kızım kendisi bağımsız bir yaşam sürdüğü için asla gözüm arkada değil.
Kaan'ın annesinin sefer tasıyla oğlunu işe uğurladığı andaki gururdu bizi mutlu eden. Ve Kaan'ın çalıştığı iş yerine katkısıydı inancımızı pekiştiren.
Ekibe katıldığı ilk günden itibaren kendisine göre gösterdiği özveriyle ve bizim arkadaşlarımızla kaynaşması takdire şayan bir konuydu. Ve günden güne de o birliktelik, o kaynaşma artarak devam ediyor.
Ailesi artık Sude'nin geleceği için kaygılanmıyor. Sude kendisine ve çevresine artı bir değer katarak, hatta kendi evine bile çıkabilecek özgüvene sahip olarak yaşıyor. Bu onur bize başka Down sendromlu gençler için yol açma gücünü veriyor. Her ay çalışan gençlerimizle iş kulüpleri yapıyoruz. Misyonumuz net. Her bireye ve ailesine ulaşmak, her birine dokunmak.
Öz savunuculuk eğitimleriyle Down sendromlu bireylerin kendi haklarını kendilerinin savunmasını sağlıyoruz.
Tahmin eden var mı arkadaşlar?
Ben buldum. Sağlık hattı.
Bakalım doğru mu?
Gerektiğinde hukuki mücadele veriyor, hak ihlallerine hep birlikte dur diyoruz.
Bu çocuklar sahipsiz değildir. Dayakçı bir öğretmenin.
Diğer çocuklar içeride oyun oynarken Mert onları camdan izledi.
Da ailelerle muhatap olmamak için kapatmışlar.
Eşitlik, eşitlik.
Benim anayasal hakkım, benim Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış hakkım, benim yasalarla korunan hakkım. Kimse kimseye iyilik yapmıyor, kimse kimseye lütufta bulunmuyor.
Siz avukat mısınız?
Her ay yüzlerce aileyle saatler süren görüşmeler yapıyor, tamamen ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Doruk'un annesi Dilek Hanım'ın da dediği gibi hiç bıkmadan soruları yanıtlıyoruz.
Hiç bıkmadan böyle uzun uzun bütün sorularımı cevapladılar.
Web sitemiz her gün 48 bin kişi tarafından ziyaret ediliyor. Dans artı bir Bay Hilton Bomonti grubumuzla ritimlere artı bir fark katıyoruz. Dünyadaki Down sendromu konferanslarına Türkiye'den tek temsilci olarak katılıyoruz.
Ben kimim? Ben bir insanım. Artık bunu da söylemeye gerek var mı?
136 ülkeyle bilgi ve deneyim paylaşıyoruz. Her yıl en az 200 Down sendromlu çocuğa eğitim bursu sağlıyoruz. Afet ve acil durumlarda kimseyi geride bırakmıyoruz. Deprem sonrasında geleceğe artı bir akademiyle yüz binlerce hayata dokunduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bakanlıklarla birlikte çalışıyor, raporlar hazırlıyor, Türkiye'yi dönüştürecek düzenlemelerde aktif rol alıyoruz.
Bağımsız yaşamak istiyorum.
15 yılda 9 milyon insana doğrudan bilgilendirme yaptık. Sosyal medyada 132 milyon etkileşim alarak büyük kitlelere Down sendromu farkındalığını kazandırdık. Sıla'nın annesi Tuğba Hanım'ın dediği gibi artı bir farkındalığın ne kadar güzel olduğunu öğrendik.
Zamanla öğrendik ki farklılıkları güzelliklerle doluymuş.
Aliko'nun babası Kenan Bey ne de güzel söyledi.
Ben Down sendromlu çocuk sahibi ailelere şunu söylüyorum. Geç de değil. Belki de 15 yaşındadır çocuğunuz. Hiçbir temasa geçmemişsiniz ama şimdi geçin.
Biz bu yola 5 yıllık bir planla çıktık.
5 yıllık planımızı biz zaten bir senenin içerisinde doldurduk. Sonra 10 yıllık plan yaptık. 10 yıllık planımızı 5. senede bitirdik. Tekrar plan yaptık ve 15 yıla kadar geldik.
Esas mesele planda değildi, bir sistem kurmaktı. Gün Hanım şu cümlelerle ne kadar güzel özetledi.
Başarı hikayelerinden bahsediyoruz. Başarı hikayesi peşinde değiliz biz dernek olarak. Biz bu başarı hikayelerinin norm haline gelmesinden, olağanlaşmasından, sıradanlaşmasından bahsediyoruz. İşte amacımız aslında temel olarak bu.
Bu yola ilk çıktığımızda ilk cümlemizdi bizim. Down sendromu bir hastalık değil, genetik bir farklılıktır.
Şu an o çok sık duyduğunuz bu slogan haline gelmiş cümleyi aslında Türkiye'de biz oturttuk. Bu çok kıymetli bir şey.
Bu bir dernek hikayesi değil. Bu karanlıktan aydınlığa çıkan binlerce hayatın hikayesi. Ailelerin ve Down sendromlu çocukların hayatlarına, aslında tüm topluma 15 yıldır artı bir değer katıyoruz. Bizde her şey artı. Ya sizde? Artı bire değer artı 15 yıl. Nice 15 yıllara.